Herkese yeniden selamlar. Bugün sizlere müthiş derecede ödem attıran, kilo verdiren bir tarif paylaşacağım ve bundan sonra tariflerimi bu köşemde çekiyorum. Çok özenerek hazırladım. Birkaç tane daha eksiği var. Onlar da bittikten sonra gerçekten harika olacak. Kullandığım malzemeleri aşağıya açıklamalar kısmına da bırakıyor olacağım. Oradan temin edebilirsiniz. Gerçekten ben çok severek kullanıyorum kahve köşesi olarak. Ayrıca sizler için hazırladığım içerikleri de burada çekiyorum. Evet, gördüğünüz gibi elimde yeşilliklerim var arkadaşlar. Bugün dediğim gibi harika bir zayıflama kürü yapacağız. Metabolizmanızı tabiri caizse çılgına çevirecek çok çok güzel bir kür olacak bu. 15 gün gibi kısa bir süre içerisinde vücudunuzdaki değişimleri göreceksiniz, incelmeyi göreceksiniz. Çünkü buradaki kullandığımız her şey, gördüğünüz gibi yeşillikler ödem atmaya, vücudunuzdaki o suları atmaya, fazla tuzu atmaya size yardımcı olacak. Metabolizmanız çok hızlı çalışmaya başlayacak. Bunu siz de fark edeceksiniz. Şimdi gördüğünüz gibi malzemelerde neler var? Marul var, maydanoz var. Hepsinden birer tutam kullanmanız yeterli. Marul, maydanoz, nane, taze nane kullandım. Daha sonra birkaç parça limon kullandım ve üzerine en son bir şey ekleyeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi bir tane de salatalık kullandım. İlk önce bunları bir karıştıralım. Sonunda ne eklediğimi size göstereceğim. Malzemelerde kullandığım her şey ödem atıcı. Dediğim gibi özellikle ben naneyi çok seviyorum içerisindeki. Hem çok güzel bir aroma veriyor. Siz bunu içerisine çilek koyarak da çeşitlendirebilirsiniz. İsterseniz zencefil koyabilirsiniz. Zencefil de çok güzel bir yağ yakıcıdır. Üzerine bir bardak su ekledikten sonra hemen kapatıyorum ve blenderıma koyacağım. Evet, karıştırma işlemi bitti. Şimdi bardağıma alacağım. Şöyle hemen bardağımızı alalım. Evet. Üzerine en son keten tohumu ekleyeceğim. Keten tohumu biliyorsunuz ki içerisinde bolca omega 3 yağ asitleri içeriyor ve daha birçok faydalı yağlar var. Bu yağ asitleri de kilo vermeye, yağ yakmaya yardımcı oluyor. Aynı zamanda bölgesel yağlanmalarınız da varsa kesinlikle onun da önüne geçecektir. Hem sizi tok tutacak. Ondan da bir tatlı kaşığı kadar karışımımın içerisine en son ekliyorum. İsteyen olursa bu tarife tarçın da koyabilir, kan şekerinizi düzenler. Daha başka şeylerle de çeşitlendirebilirsiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bu yeşil sebzelerin cildimize de çok faydası var. Cildimizin elastikiyetini koruyor, yaşlanmaya karşı bu durumu geciktiriyor, kırışıklıkları azaltıyor. Yani her sebzenin her şey için faydası var gerçekten. Hem saçımıza hem cildimize içten düzgün beslenmek çok önemli. Tabii ki bol bol su içmek yanında.
Gelelim bu kürü nasıl kullanmanız gerektiğine. Tabii ki sağlıklı beslenmeniz gerekiyor. Yanında da bu kürleri kullanırsanız maksimum sonuç alırsınız. Sabah ve akşam yemeği arasında herhangi bir ara öğününüzde bunu içiyorsunuz. Eğer mideniz rahatsız olmazsa sabah aç karnına da içebilirsiniz. Daha çok etki edecektir. Ve 15 gün boyunca mutlaka her gün bu karışımdan için. 15 gün sonunda vücudunuzdaki değişimlere siz de inanamayacaksınız. Tabii ki yanında dediğim gibi sağlıklı beslenip spor yapın. Bol su için. Ve ardından yaşadığınız değişimleri yorumlar kısmına yazın. Hepsini okuyorum arkadaşlar. Eğer kronik bir rahatsızlığınız varsa mutlaka doktorunuza danışın. Daha sonra yapın. Hamile emziren annelere önermiyorum. Videomun sonuna geldim. Umarım sizler için faydalı olur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.